Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber saçlarımı boyayacağız. Saçlarımı neden boyayacağız? Çünkü gördüğünüz üzere saçlarım böyle rengi turunculaştı falan. Yani kötü oldu gördüğünüz gibi. Zaten içleri falan böyle bildiğiniz turuncu kahverengi falan dönük oldu. Aralarda sarılar var falan. Yani siz de görüyorsunuz zaten kötü. Peki çok mu iyi yapacağız? Onu da bilemiyorum. Yani ne çıkacağını gerçekten ben de bilemiyorum. Umarım kötü bir şey olmaz. Yoksa ağlayabilirim. Ee, daha önce saçımı boyadım mı? Evet, boyadım. Ben saçımı komple falan boyamıştım. Sonra saçımı açıp pembe falan yapmıştım aralarına. İki kez saçımı komple boyamışlığım var. Saç boyama hakkında birkaç bilgim var. Ama şimdi bu rengi palettenin sekiz sıfır sekiz bal köpüğü rengini hiç daha önce kullanmadım. O yüzden nasıl bir renk çıkacağını gerçekten bilmiyorum. Bu arada burada uçuğum var. Lütfen onu görmezden gelin. Hani bundan ne çıkacağını bilmiyorum. Açıkçası çok şüpheliyim. Hala tereddütteyim yapmasam mı diye. Ama diyorum ki zaten karantinadayız, kim görecek? Ee, bu saçımı yaparken almıştık hani üstüne cila gibi atarız diye ama sonradan dedik ki hani ya kötü renk verirse hani sonuçta bilmiyoruz diye. E, gri boyayla falan yapmıştık saçımın cilasını. Bu kalmıştı elimde. Şimdi öyle otururken bir anda aklıma geldi. Sürsem mi denesem mi diye denemiş olurum. De size göstermiş olurum. Gerçekten şu an çok korkuyorum. İnşallah güzel bir şey olur. Yoksa gerçekten ağlarım. Hatta eğer kötü olursa zaten yüklemem asla. Bilmiyorum ne yapacağım. Şöyle bir kabım var. Gördüğünüz gibi boya. Eskilerden kalma boya. Bu boya kabımız zaten. Şöyle bir diş fırçam var. Neden boya fırçasıyla sürmeyeceksin diyen olursa. Çünkü sadece boya uçlarını sürüp yukarı doğru böyle geçiş yaparak süreceğim için ince uçlu bir fırçaya ihtiyacım var. O yüzden bunu bu şekilde yapacağız. Ee, tokalarım var falan filan. O kadar gerginim ki şu an. O zaman artık başlayalım. Ve başlamadan önce en önemli şeyimiz neydi? Asla mahvolmasına üzülmeyeceğim bir tişört giy. O zaman hemen giyiyorum. Saçımı mı acaba hani bölüm bölüm ayırsam diyorum. Çünkü bu saçı hani hepsini aynı anda süremem. En iyisi bir hani ayırayım ben şöyle ikiye falan. Sen bir şöyle dur. Şu aynayı da şuraya koyayım da göreyim ne yaptığımı, ne ettiğimi ya. Ha.
Şurada ayıralım ikiye. Şu törpülerimi de alayım.
Bu işin kadar olacağını tahmin etmiş miydim? Evet. Burası da çok kalın. O yüzden burayı da bir daha ayıralım. Daralttı beni şu an. Tamam.
Bu tip ne? O zaman artık başlayabiliriz. Kutudan bir adet krem boya çıkıyor. Bir adet oksidan ve maskesi, eldiven ve kullanım kılavuzu. Kaşıkla tutmamız gerekiyormuş. Ona bir bakalım. Burada arkadaşlar otuz dakika beklememiz gerekiyor ama ben kırk beş dakika bekleyeceğim. Çünkü canım öyle istiyor. İlk önce oksidan, oksidon, oksidanla <laughs> dökün diyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ama döküyorum. Ama gelmiyor. Geliyor. Sonra ağzını kapatalım. Ve kutunun içine geri koyalım. Ve şu eldivenimizi bir açalım da hazırda beklesin. Böyle göstereyim bacağıma koyup.
Sanırım artık içinde hiçbir şey kalmadı. Artık atabiliriz. İyice karıştırıyoruz. Burası çok önemli. Gerçekten homojen bir şekilde dağılması gerekiyor. Şöyle gözüküyor şu an. Şöyle karıştıralım. Tamamdır. Çok güzel bir renk oldu. Beyaz gibi. Umarım güzel bir sonuç elde ederiz. Eldivenler takılsın. Sol elime takayım. Ben bunu nasıl yapacağım ki Allah aşkına? Bunu hiç <laughs> nasıl yapacağımı hiç düşünmemiştim. Belli oluyor zaten. Zaten. İlk önce şunu yapalım. Burada zaten çok az. Ucuna. Arkadaşlar kendi kendine boyamak hiç kolay bir şey değil. Dipnot. Ben böyle yavaş yavaş herhalde on güne falan anca yaparım. Diğer parçayı alalım. Bu kadar uğraştığıma lütfen değsin. Çünkü şu an can çekişiyorum yani. Şimdi siz şöyle bir tren tokayla tutturalım arkada. Allah'ım çok zor.
Dört, dört saçım daha kaldı. Topladım kafamda. Altı tane ayırmıştım. Dört tane kaldı. Bence bu büyük bir başarı arkadaşlar. Aa, ne oldu? Tek korktuğum şey bu kadar uğraşın hüsranla sonuçlanması. Hı. Şimdi şu saçı açalım. Keşke bu kadar dolaştırmasaydım. Çok akıllısın hadi. Gerçekten bu kadar aklın fazlalık sana. <sighs> Allah'ım sen sabır ya. Gerçekten bunu başarırsam arkadaşlar kendimi tebrik edeceğim gönülden. Hı. Şunu düzeltelim. Bunları da yaptık mı arkadaşlar? İki tane şeyimiz kaldı orada. Hepsini açıp bir kat daha üstünden geçmek istiyorum boyayla. Ki iyice her yerine gelmiş olsun. Ne kadar turuncu olmuş buralar. Tamam. Biraz hızımızı arttırdık. Daha iyiyiz şu an. Burama nereden geldi? Hadi hızlan, hızlan. Birazcık daha sürelim. Tamam. Kızardı ora. Boynum kızardı. Eyvah eyvah. Bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Kızardı boynum. Allah'ım çok kötü bir şeyler oluyor galiba. Şurada. Hı hı.
Oldu. Arkadaşlar, evde saçımı boyamıştım. İki kere hem de. Ama ikisinde de yanımda birisi vardı ve saçımı komple boyadığım için bu kadar sıkıntı değildi. Çünkü komple sürüyorsunuz her yerine. Yapıştır gitsin yani, bir sıkıntı olmuyor. Dip şey, saçınızın dibinden başlayarak sürüyorsunuz. Ama bu daha zor, uçtan sadece sürüyorsunuz. Ve kimse yok yanımda. Yani çok karmaşık bir hal alıyor şu an işler. Arkadaşlar bir de boya her yerine yetsin diye uğraşıyorum. O yüzden az az sürüyorum. İlk önce her yerine süreyim, sonra komple yedireceğim zaten tekrardan kalanını. Tamam. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi hepsi bittiğine göre çık yerinden. Hı. Hepsini bir açalım ilk önce. Boyamız şu taraflarda. Arkadaşlar böyle küllü bir sarı olursa bayılabilirim. Çok severim. Yani bak aralarında kalmış sürmediğim yerler. Aa, yine oram mor şey oldu. Aa, hep sürmediğim şeyler çıkıyor. Çok korkunç. Bence artık bunun her yerine geldi. Sanırım her yerim ama her yerim boya oldu. Tebrikler İlayda. Saçım koyulaşıyor gibi geldi bana ama burada da sürmediğim yerler kalmış.
Tamam. Artık toplayalım. Şurada şöyle. Tokamızda. Tamamdır. Arkadaşlar saat bir kırk yedi ve ben bunu yarım saat bekleteceğim. O yüzden yarım saat sonra görüşürüz. Üstümü başımı düzelttim. Bay bay. Nasıl oldu bilmiyorum ama ya sürmedik yerime bırakmamışım. Taytım, tişörtüm, boynum, kollarımın buraları, buralarım, yüzümün buraları. Yani saçımdan çıkan yere sürdüm galiba. Şimdi bekleyeceğiz otuz dakika falan. Şöyle gözüküyor. Galiba koyu bir renk falan olacak. Bal köpüğü yazıyor ama hani koyu olması benim için sıkıntı olmaz ama bilmiyorum yani kötü turuncu bir renk olmasın da böyle çok kötü böyle cırtlak bir şey yoklar olmasın da. Öyle bakalım. Şimdi bekleyeceğiz. Bunlar da kahküldü arkadaşlar bir ara. Ama artık uzadılar. Perçem oldular. Merhaba arkadaşlar tekrardan. Ben saçlarımı yıkadım. Şimdi kurutacağım. İnşallah güzel olmuştur. Ben de azıcık ucundan baktım. Güzel gözüküyordu. Şimdi kurutayım. Birazcık da düzleştireyim, şekillendireyim. Ona göre güzelce görelim. O zaman hemen gideyim kurutayım. Arkadaşlar, ben saçlarımı yıkadım, kuruttum. Birazcık da düzleştirdim. Şimdi size gösterme zamanı. Ben çok beğendim. Yani inşallah siz de beğenirsiniz. Gösteriyorum. Böyle oldu. Bütün sarılar gitti açıkçası. Ama hani kamerada biraz koyu gösteriyor ama hiç o kadar koyu değil. Ve mesela o sarıların olduğu yerde geçişler vardı ve onlar sanki böyle bir ışıltıymış gibi duruyor. Kamerada tam olarak gözükmüyor ama burada gerçekten çok güzel. Çok aşırı aşırı doğal duruyor. Yani ben çok beğendim. Şöyle göstereyim. Ve bence bu renk bana yakıştı. Umarım hemen akmaz. Ben beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir ve izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yine unutuyordum her zamanki gibi. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ve sizi seviyorum. Umarım siz de beni seviyorsunuzdur. Birazcık saçlarımla aşk yaşamaya gidiyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.